Merhabalar efendim, Migros T V'ye hoş geldiniz. Mutfağımıza renk katacak konuklar ve tariflerle çok kahkahalı, bol neşeli vakit geçireceğiz sizlerle. Ve Önüne Bak Tarifini Yap programı başlıyor. Şimdi benimle beraber eğlenmeye hazır mısınız? Gülmeye hazır mısınız? Peki o zaman ben de hemen konuklarımı çağırıyorum. Benim için çok değerliler. Çünkü televizyon programında çok uzun zaman çalıştık ve gerçekten de şampiyon oldular. Kim biliyor musunuz? Sevgili Reyhan Hanım ve gelini Ezgi buyursunlar. <laughs> Ay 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 ay. Şöyle şöyle gelin, şöyle dokunalım bari, şöyle. Şöyle, şöyle dokunalım bari.
Ay ben bir dokunayım ana.
<laughs> Reyhan Hanım biliyorsunuz bilen beni öpmeden çıkmazdı. Ama maalesef şimdi bir pandemi var. Siz de seyrediyorsunuz. Böyle mümkün olduğunca ben burada yeni daha test yaptırdım ha. Hadi bakalım sevgili Ezgi ve Reyhan Hanım, siz önlüklerinizi takın. Ben de tarifi vereyim sevgili izleyicilerimize ve size. Dinliyor musunuz Reyhan Hanım?
Ay bir, ay bir dakika bağlamadım anacığım. <laughs>
Pandispanyası için dört adet yumurta, dört yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı su, bir yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Efendim pandispanyayı yaptık. Nasıl yapıyoruz? Bayağı bir kek gibi yapıyoruz. Kreması için ne yapıyoruz? Bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı mısır nişastası, bir yemek kaşığı un, sekiz yüz milim süt, bir tatlı kaşığı vanilya özütü, iki adet muz. Kekini yapıyorsunuz. Sonra o kekin en önemlisi ne biliyor musunuz? O keki, sen biliyorsun, o keki çok iyi pişirip o kağıdından çıkarmak. Çok önemli. Parçalanmadan çıkaracak. Hafif bir soğuyacak galiba değil mi o? Ondan sonra, bu arada tabii pişerken de kremasını yapıyorsunuz.
Evet.
Anlatıyorsunuz ama ne anlatıyorsunuz?
Fatih'cim biliyor benim yapamayacağımı da o yüzden.
Nereye anlatıyorsunuz?
<laughs>
Ya şimdi biz burada tabii ki...
Anam bir de utandırmıyor muyum sizi?
Ya, evet tabii.
En güzeli çıkmıyor mu?
Tabii. Tabii şöyle bir şey var.
Acemi şansı.
Yani biz burada tabii ki YouTube kanalında Migros T V'deyiz ve Migros'un ürünleriyle bir, bir şeyler yapacağız. Sevgili izleyicilerim sizleri çok özlemiştir zaten.
Evet.
Özlemiştir. O yüzden sizi çağırdım.
Ay evet.
Ve hani seni biliyorlar zaten Reyhan Hanım. Seni bilen biliyor anam. Seni bilen biliyor. Sen yaparsın. Ezgi, Ezgi zaten burada şampiyon.
Sen süslen, ben pişiririm, gelirim orayı da yaparım.
Ezgi zaten şampiyon ve yapacak bunu efendim. Yapacak. Şimdi Kekinizi yaptıktan sonra kremanızı hazırlıyorsunuz. Keki çok dikkatli çıkartıyorsunuz. O biraz soğumakta kremasını içine koyup buzları da herhalde dilim dilim koyuyorsunuz.
Yok, düz koyacağız.
Bak, bak, bak benden de...
E o yapmıştı.
Evet yapmış.
Ay sen bana bir torpil geç.
Ondan, ondan sonra da pişirmeyi bekliyoruz. Bakalım ne çıkacak, tamam mı?
Bakalım anacığım.
Peki o zaman. O zaman hazırsanız, hazırsanız süreyi başlatıyorum.
Eyvallah. Hazırız.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor vallahi, benimki süper oluyor.
Sürekli böyle arkadan bol bol mikser sesi geliyor. Na- nasıl bir şey çıkacak ben merak ediyorum yani.
Evet, niye gelmemesi mi lazım Ezgi? Ezgi gelmemesi mi lazım mikserin sesinin? Neden?
Yani ilk aşamada evet ama sonra pek önermiyorum.
Evet evet kazıyorum anacığım, biliyorum biliyorum.
Seyircimizin çok güzel gidiyor.
Süper yapacağım.
Ezgi kekini bitirdi bile vallahi.
Vallahi bitirdim.
Ne?
Kekini bitirdi bile Ezgi.
Ay ben yetişemeyecek miyim yoksa? Kaç dakika oldu acaba? Ay bir dakika durun. Ay çok zormuş be kameralar önünde yapmak.
Ya ya
Ay ne kadar, ay ne kadar
Ya, ya,
ya
zormuş.
ya, ya.
ya. Ay ne yapıyorsun ki Ezgi?
<laughs>
Ay vallahi şimdi Ezgi'ye hak veriyorum. Çok zormuş. Anacığım ben yapamazmışım.
Vallahi ahanda ben bitirdim.
Aa, Ezgi bitirdi bile. Bak.
Ay benim benimki de bitmek üzere vallahi.
Dur, bakayım.
Vallahi ben bitirdim.
Aha son rütuşlar tamam bitti.
Ben bitirdim. Ben fırına atıyorum.
Ay süper oldu anacığım.
Vallahi öyle, bravo sana.
Başardım. Ay süper oldu.
Aşağıda. Ne yapıyorsun şimdi?
Ne yapıyorum? Fırına koyuyorum.
Fırına koyuyorsun. Neyse,
Evet.
Tamam.
evet.
Ay evet evet. Ay teşekkür ederim anacığım.
Koy fırına koyuyorsun. <laughs> Aa, bitirdiler vallahi billahi.
Ay ay bitirdim. Bu kadar.
Ama şimdi hemen kremasını yapacaksınız.
Ay evet. Ay bir dakika.
Krema, krema.
Un, bir. Ay Allah iyiliğini versin. Ay bir dakika.
Aslında ben şey, heyecan yaptım galiba.
Ay vallahi elim ayağım titredi. Bir
Niye?
Ben normalde yumurtayı en son koyuyordum.
dakika.
Ama işte şey yaptı, bizim tarifimizde öyle olduğu için kafanı yerleştirdin.
Evet,
Fatih,
Ezgi onu.
evet.
Fatih Bey orada al tiyoları gel bana sen. Bana bir tiyo filan ver.
Tüyo muyo yok.
Bak rezil olurum.
Sütünü ayarla, sütünü.
Bak rezil olurum, rezil.
Sütünü ayarla kız.
Ay kaç, bir dakika kaç kaşık?
Kaç kaşık değil.
Kaç bardak?
Bardak değil.
Evet.
Bardak değil.
Neydi?
Bir litreden biraz az.
Ay evet. Bir kaşık da vanilya, bir de muz. İki tane de muz. <laughs>
Anne ne yapıyorsun biliyor musun bak? Muzu soyuyorsun, direkt bu kremanın içine atıyorsun.
Bütün.
Ya yok kız.
Yapsam olur mu? Olur olur. Anam boş ver.
Efektli oynamak istiyorum.
Ay boş ver.
Böyle böyle oynamak istiyorum.
Olur olur. Boş ver.
Böyle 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 böyle.
Ay ne var? Ay sen de kül yutmaz olma be.
Aslında çaktım da sana biraz tüyo da verdim Fani.
Ay verdim ver.
Yani.
Bak yardımını unutma. <laughs>
Oldu mu?
Evet, benimkisi pişti.
Bitti mi? Ay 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 ay. Ah! Ay mis gibi duruyor kız.
Veriyorum şimdi. Evet, güzel oldu bakalım.
Bakayım hele. Hemen çıkaracaksın değil mi onu?
Evet evet hemen katlayacağım şimdi.
Aa, tamam çok güzel olmuş. Hadi yanım ne oldu seninki de?
Ay vallahi bilmiyorum, bir bakayım anam inşallah yanmamıştır.
Hadi çıkar kız hadi hadi. Hadi.
Bir dakika.
Heh.
Ay anacığım süper olmuş. Vallahi güzel olmuş, güzele benziyor. Bilmiyorum artık, bakacağız. Ay dur bakalım. Hı, güzel güzel. Vallahi iyi. Becerdim ben bu işi.
Şaka maka yaptı galiba.
Şaka maka yaptık yani, artık bu kadar da olur.
He? Şaka maka. Ay güzel oldu.
Evet, şimdi onu içine bakalım. Annem ne yapıyor?
Yanmadı ya, siz ona bakın.
Evet. Peki onu keseceğim mi bunu?
Yok, normal koyacağız içine.
Böyle.
Ha bunu süreyim mi üstüne?
Muzla. Ha?
Üzerine mi dökeceğim?
Bunu sürüp üzerine dökeceksin, içine de buz koyacaksın.
Biliyorum.
Ha.
Ha bunu döküyorum.
Yap sen. Evet.
Ha tamam. Ay bir dakika. Ay vallahi güzel oldu. Becerdim anacığım.
Spatulan nerede anacığım?
Dur dur. Anam vallahi kokuttum ha ortalığı.
Ha? Allah başka spatula.
Ay sen yıkama ben yıkarım hocam.
Ama bu...
<laughs> Ustam bir dakika. Olur olur.
Dur onu bir silmemiz lazım.
Ay peçete yok. <laughs> Yok yok oldu oldu gel gel. Kaç dakikamız var acaba ya?
Biraz soğuması lazım galiba değil mi?
Ay, ay vallahi benimki oldu.
Hafif.
Çok hafif. Çıkmayacak.
Ezgi'cim sen tabii alışkınsın. Ay oluyor oluyor. Ay bunu soyayım.
Ben şu anda şok.
Ay olmadı mı? Yoksa olmadı mı?
Yo, becerebiliyorsun ama.
Ay şok, ona mı şok oldun? Ay tamam. Ben de olmadı diye korktum.
Ama sen onu orada nasıl kıvıracaksın şimdi?
Şimdi açtı o zaten onu.
Ay ben kıvırırım, hiç meraklanma anacığım.
Ne geldiyse başıma hep... Neyse. <laughs> Senin gibiler yüzünden geldi.
Vallahi bu kadar başaracağımı hiç beklemiyordum. Dur hele anacığım. <clears throat> Heh. Bunu böyle arasına, değil mi? Nasıldı?
Böyle e, hayır.
Şöyle şöyle. Nasıl?
Bu şey yapacağız. Orta şu buradan böyle dikine.
Böyle. Böyle.
Dikine onu koyacağım, saracağım herhalde. Öyleydi galiba.
Ha, hayır.
<laughs>
<laughs> Ay. Dur. Ay oldu. Ay Ezgi'den biraz kopya çeksem.
Bence ne yap biliyor musun? Ben hiç bununla uğraşma. Bunları böyle toparla. Böyle bir kasenin içine koy. Bununla karıştır. İçine de böyle muzları koy.
Ay bir kopya çekeyim ya.
Güzel bu onunki de ben.
Ay. Ay. Ay böyle herhalde değil mi?
Ama onu saracaksın, dikkat et.
Tamam tamam. Ay biraz daha mı ince yapsam?
Yok yok, iyi böyle.
Ay bir dakika. Ay. Kamera çekmesin beni. Ay. Ay olmadı.
Sen var ya şahanesin şahane. Hiç.
Ya inanamıyorum. Bu nasıl bir şeydir Fatih Bey? Ben ağlamak istiyorum ya. Bu nedir ya? Her şeyi yanlış yaptı. Yine de oldu.
Ay! Ay! Ay korktum. Ay süperim ben anam. Ay! Ay ben de olmuyor. Ezgi bir şaheser yaratacak diye bakarken. Kız ne oldu anacığım? Bu nedir? <laughs>
Islak kek gibi oldu.
Ay bu ne?
Ben anlamadım.
Bu mudur?
Sen bu nedir?
Aa, inanamıyorum. Ay ben, ben süperim.
Ben şimdi yapacağım.
Ya şanslıyım diyorum, inanmıyorlar.
Ben şimdi çok güzel bir şey yapacağım bak. Çok güzel bir şey yapacağım ben
Şanslı
Tabii.
şimdi. Dur ben şimdi çok güzel bir şey yap.
doğurmuş anam beni.
Ben çıkaracağım bir şey ya.
Peki. Şimdi sonuçta çıkan durum budur. Yani bunu artık böyle kabul edeceğiz sevgili seyircilerimiz. Bu güzel sohbetimizi mutlaka izleyeceklerdir. Bunu biliyorum ben.
Evet.
Şimdi Ezgi sen bitirdin mi?
Ben süsleyeceğim ya. Ne yapayım bari bir de süsleyeyim.
Ne yapsın?
Bir de süsleyeyim bari ne yapayım.
Ne yapsın anacığım? Yenildi ya bana kaynanaya. Ay en azından kavga dövüş ederken hiç olmasa başıma kalkmaz. Derim anam yaptım ya.
Aha da işte.
Evet.
Hı?
Peki işte bak Ezgi'ninki. Sen de vur.
Ay vallahi bu da.
Sen de vur.
Ay vurayım mı?
Bitti mi o kadarcık mı?
Bu kadar.
Sunum?
Sunum kes, keseceğiz.
Nerede sunum? Kes.
E keser koruz canım yani bu kadar yaptık ya. Aa.
Sevgili Ezgi ve e, Reyhan Hanım'la zaten güzel şeyler de ileride yapacağız. Sizi unutmadım, unutmayacağım, unutmam.
Ay ben de seni hiç unutmam.
Ve <laughs>
Ölünceye kadar, bu kalp durana kadar.
Vallahi şiirlerle, anne şiirler yazıyor biliyor musun?
Ay evet. <laughs>
En çok sevdiği de bilsen uzaklarda, onu söyle.
Kimler ağlıyor? Gelemem sevgilim, kader kaymıyor.
Bak. Ay diye. Evet. Bir başka
Bana kaderimin bir
Bir
oyun
oyunu mu bu diyorum ve
oyunumu bu.
diyoruz.
sonlandırıyorum.
Diyoruz. O zaman o zaman ne yapıyoruz? Hadi tadıma geçelim. Tatlarına bakalım yemeklerin ve sonra da veda edelim. Evet geldik neye?
Tadıma.
Tadıma. Şimdi bunları ben mi yiyeceğim?
Evet.
Ay. <laughs>
Seni Allah kah.
Zehirlenmeyiz. Ay benimki güzel mi ne?
Çok utanıyorum.
Ay, ay ilk defa yiyor benim yaptığım bir şey.
Çok güzel olmuş. <laughs>
<laughs> Sanki olmamış gibi.
Bu kremasına bir bakayım.
<laughs>
Hmm. Bakayım peki Ezgi'cim tabii.
Evet, tat da lezzet de önemli değil mi?
Şimdi
Görünüş değil ama lezzet de önemli.
müthiş.
Aa, müthiş mi? <laughs>
Senin kekin olmuş, onun kreması olmuş. Yani artık öyle bir şey söyleyeyim.
Değil mi? <laughs> Artık öyle.
Evet, ellerinize sağlık. Efendim bu bir işin esprisi gerçekten, hakikaten böyle doğal bir aksilikler oldu ama biliyorsunuz zaten. Ee, biz burada aslında gerçekten bir gerçek bir rulo pastanın tarifini verdik. Ama Ezgi ile Reyhan Hanım da bize neşe kattılar. İlk programlarımızda olduğu gibi siz izleyeceksiniz ya biz bizi. Hani izleyeceksiniz ya, siz göreceksiniz orada aslında gerçek yemekler yapıyoruz ama bu çok güzel bir program oldu. Biz böyle yayınlamak istedik ve yayınlayacağız bunu inşallah. Migros'tan vazgeçmeyin. Ne varsa Migros'ta var.